Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Ee, biz annemle birlikte ahırımıza geldik. Şimdi inelim ahırımıza. Ee, kahvaltımızı da yaptık. Kızlarımız bağırıyor bize. Şimdi değil ki Ali Şey abi macı olduk biz. Sen geldin doyurdun karnını, gel şimdi bizi de doyur.
Selamünaleyküm, günaydın, hayırlı sabahlar benden de sizlere. Öpüyorum hepinizi güzel yorumlarınız için. Bakalım şimdi bu sefer ahır berbat şekilde. Oh ben böyle madem bakar annesine. Sen ne yapıyorsun burada aşkım? Sen ne yapıyorsun burada oğlum? Sen de hoş geldin. Sen de hoş geldin.
Evet kızım, ha bu kadar ne yaparsın abi, ben anlamayayım ki.
O çok felaket çok.
Yani bu kadar dolu mu?
Ne Allah uzanma. Bu oğlum benden şimdi su istiyor. Bu biraz sucu. Al aşkım.
Dön bakar mısın?
Hı. Tamam annem sana getirdim.
Kızım.
Ali samanları buraya dizdi. Burada da var bir tane çirkenem. Bunun da aşısını yaptırdım. Bunun da yaptırdım. Yani bunlar şu an inşallah hamiledirler. Bir daha uğraştırmazlar bizi inşallah. Tuttu bunları. Yani aşı yaptırdık.
Arkadaki malları biraz azalttık. Çünkü yemişi çok fazla pahalı. Hiçbir getirisi olmadığı için mecbur. Eşim toptan yolladı. Alişe, sen yaparsın ben duydum oğlum, bu zaman da canım sıkılıyor.
Hı? Ahırın arkası gene doldu.
Orayı da bir pazar günü artık hep birlikte boşaltmamız lazım. At, Alişan çevir annesi, atarsan çifte. Bakın bunlar sığırların mesela altlarına döktükleri pisli olanlar. Ha, bak Aliş toplar ellerle mecburen. Ben öyle kömürlükte sevmiyorum pisliği. Bazısını bakarım yani kömür dedim hayvanın gübresi yani. Ne bulursa atar şeyin içine, gübresinin içine. Ben şimdi bunları buradan alıyorum. El arabasıyla veya bir çuvalcığın üstüne koyarım. Kapıda yakarım bunları. Pislik ortadan kalkmış olur. Arkadaşlar senin kellesi bir ki.
Gel tabi gel gel bak.
<laughs>
Gel başla ya.
O da süpürecek daha acıysa ne oğlum?
He? Ne oldu ne? Sen abim acıdı.
<laughs>
Sen abim acıdı. He?
Yerim bunun ben suratını.
Oh.
Ben prensesim de.
Oh.
<laughs>
Sen abi yardım etmek istedin ya.
Vurursan annesi.
Abinin balı o ya. Benim kızımı beğenmemişler burada ilk yaptığım zaman. Sonra da kızımı rahat bırakmaydı. Çok uslu bir kızmış o.
Getirdiğin zaman ama karşı tarafta hiç mübarek adam hiçbir şey sen koymamış önüne. <laughs> Yerim onun o güzelliklerini maşallah. Ay.
Çıkayım, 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 çıkayım. Çıkayım.
Sabahları nasıl yapar saatleri işini anlamayın. Bu halde çok merak ediyorum.
He?
Bu halde çok merak ediyorum acaba. Ya da yemek yeme göre oranla böyle pislik yapıyor. Ne arkadaş ya.
Yağmur.
Evet arkadaşlar, yağmur çok taşıyor. Bu sene herhalde salatalık yapamayacağım öyle görünüyor. Hava hiç iyi gitmiyor bu arada. Yağmura da ihtiyacımız var. Gel şimdi yem tarifi verelim.
Ölçüye de al.
Bizim meşhur ölçeği de alalım.
Anlar yok, suları da gel. Dökeceksin.
Döşeğim su var.
Bunları bunların üstüne koyarım arkadaşlar bak. Böyle koyarım ki fare bir şey işlerine girmesin, herhangi bir böcek bir şey. Kapatayım öyle ağızlarını.
Bundan süt yemi görüyor musun?
Süt yem. <clears throat>
Bu ne? Besiye. Pişmiş küslük odun mu orada? Var mı?
Var şöyle. Ben de yardımcı olayım. Aha anneciğim.
Ee,
Aha da tuz da çayım. Aha da tuzunu attım ben. Yok mu da arpada?
abi.
Arkadaşlar yazanlar oluyor ki ee, hayvanlarınıza hazır yem nasıl yetiştirirsiniz diye yazanlar oluyor. Eskiden değiller işte sobanın üstünde kaynatırdık verirdik. Ee, annem bunları da öyle yapardılar.
Evet, aynen.
Ama şimdi eski şeyler kalmadı daha. Mesela bu arpadır. E, bu arpanın öğütülmemiş halini alırdılar annem bunlar fabrikadan. Düşün annem bu yani o zamanlar kaç yaşındaydı anlatmasına göre on dört on beş yaşlarında, on altı yaşlarındayken abla iki çuvalı arkasına alırdı. on dört on beş yaşında kız uşağı. Yani küçümsemiyorum ama güç olarak erkeğin yerini tutamaz yani. Ama işte annelerine kendini sevdirebilmek için mecbur iki çuvalı sevgi lan, işte yürek lan alırdı giderdiler. Anneannem de akşam eve geldi mi sevinirdik işte Melek gitti aldı iki çuval geldi. Yani bunlar bakın aha arpa zaten.
Ya şimdi de çok kolaylık var. Mesela biz yani yemcilere veriyoruz siparişimiz, mesela eşimin dükkanının karşısındadır diyelim.
Ah.
Veriyor, arabaların akşamdan gelip bırakıyor.
Bakın ar arpa bu. Ah. Ha bunu atardılar suyun suyun içine.
Bütün olarak bu. Hani dur Aliş. Ha. Bütün olarak bu. Bu kırığı. E, dediğim gibi biz mesela her şeyi o zaman bizim zamanımızda her şeye gidip arkamıza çuvalla alırdık. Ama şimdi mesela araba değilsin, dediğim gibi bizim eşimin dükkanının karşısındaki abi var. Ona söylüyor eşim, o getiriyor buraya bırakıyor. Ama biz önceden öyle değildi. Tüpü, tüpü git dolaş dola bulsaydık. Bulamazdık ki. Tüp git ara ara el arabası alalım diye tüp arardık. Ekmeği mesela gidip kendim alırdım. Pişirmedikten sonra.
Arkadaşlar bakın buzak yemi.
<clears throat> Aynı diğer küspe gibi tabii içinin vitamin değerleri daha farklı olduğu için. Bu ne altı ay yiyecek bizim buzağımız. Buzağı büyütme yemi. altı aydan sonra da başlarız işte bes yemini. Bu da yine göstereyim Aliş. Pancar küspesi. Bunu suya böyle biriktirip koyarım. E, şişi. Bakın bunu işte böyle. Ah. Bundan mesela koydum ben böyle iki tencere koysam böyle bir kap oluyor. <clears throat>
Evet. Ha bunu daha çok bir tuz atayım.
<clears throat> Şimdi geldi bir tek inek annesi. <clears throat> Kardeşim tripod işini çok sevmiyor değilim. Oğlum tripoda koyalım, ben de yardım edeyim. Yok anne.
Arkadaşlar bu da süt yemi sığırımıza. Ee, yazanlar oluyor ki yine sütünü koktu diye. Ee, biz kaç seneden beri kullanıyoruz yani annem
Yani hiçbir şey.
herhalde yedi sekiz seneden beri bu yemi kullanıyor. Ama şu ana kadar yani önceki senelerde daha çok sığırımız vardı mesela diyelim iki üç tane vardı. Ee, annem verdi, hiç kimseden de bir şikayet gelmez gerçekten. Yani nazar almasın, yağımızda öyle koku moku yok.
Yani sadece süt yemine bağlı verirseniz belki kol kokar. Ama ben şimdi evin yallığını sadece sağlan sığıra veririm. Diyelim yeşilliği hepsine veririm ama genelde daha çok sağlan sığıra veririm. Yani şükürler olsun, nazar almasın, hiçbir koku da bir şikayet de bana gelmedi.
Yani bunun koku yapacağını da zannetmiyorum, niye yapmay. E, biz şimdi, biz şimdi yallık verdiğimiz için bu hayvanın diyeyim size ki süt verdiği yerini açar yani. Nasıl diyeyim size?
<laughs> Diyemedi.
Diyemiyorum oraya işte.
<laughs>
Yani hayvanın o gözeneklerini açar.
Sütü daha bol oluyor.
Ha, yani o hayvanın bu sefer şey yapar ona. E, süt verme gücünü arttırır. Yani bu ona yarar.
Ya bunun içindeki vitamin değeri daha çok. Mesela anneler de diyelim, çocuk emziren anneler de mesela bazı ek çaylar içiyorlar diyelim, sütü artsın diye. Yani bu da hayvanlar için de bunu üretmişler.
Yani bunların yapılışını da hep izlerim.
Ama hiç koku bir şey yani çok şükür yok.
Gerçekten çok güzel yapımları var. Yani şu şekilde işte yirmi iki yoğurayım da yapayım gibi yok. Bunun içine her türlü arpa, marpa her şey var bunun içinde. E, ben bunları internetten hep izliyorum, araştırıyorum. Düşünün makinesini bir de almaya kafaya koyduydum. E, çünkü yarı yarıya düşüyor maliyet. Mesela diyelim ha bundan alırsınız bir çuval, işte ondan alırsınız bir çuval, bir çuval. İşte evin kuru yallığını atarsınız makinenin içine. Hepsini bir besin haline getirir. Şu hale geliyor.
Yani güzel bir şey, güzel bir icat. İnşallah.
Ben şimdi veterinerime de, bizim de veterinerimiz var şimdi, sordum ona mesela. Dedi ki abla dedi bundan başka bir şey koy. Mesela bir irmik koyardım yanına, arpa koyardım. Ee, dedi ki abla dedi bir tanesini verdim mi yeter dedi. Bunda zaten dedi her türlü vitamin var dedi. Sen dedi ev yallığı verirsin, tarla yallığını işte verirsin taze olarak, çimen, yeşillik, e, kuru mesela veririm. Mısırlarımız oluyor. Şu an mesela tavanda mısır var. Onu atacağım. <clears throat> Yani çeşit verdikten sonra hiçbir koku moku olmuyor ama sade küspeyi mesela bes için verilen bu küspeye bari oldu mu sade kuru yedi mi belki kokar. Ben öyle hiç yapmadığım için sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, sulularımızı yedirdik. Şimdi geçeceğiz tavuklarımızı, yani onları yedirelim, yemlerini dolduralım, sularını dolduralım. Onların çekimini yapalım sizlere. Evet.
Evet, şimdi gidiyorum kuruları yedirmeye.
Selamünaleyküm genç kızlar. Yani öyle bir gelişeceğim başına sanki yemeğimiz kova dolu. Bak.
Ha? Siz, siz de biliyorsunuz işinizi.
Ne buna bak. <laughs>
Yem, yem azaldı mı hiç kafalarını sokmayın oraya bak. Ha? Yardım edeyim size hanımefendiler. Hı. Narin bayanlar, narin.
Sana arkadaş yok ama. Kalk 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 dolanıyız.
Evet. Bizi böyle yaptık. Yemlerimizi doldurduk. Yiyin bakalım yiyin. Hı. Bakalım aç kapıyı çıksın gitsin ya. Bilem ot yesin ya. Kapı niye böyle mudaralaştı?
Tüy döküyorlar. Çalın bakayım askeri. Ördeğe de leğen koydum. Onun üzüğünde.
Bak kim geliyor bak.
Aa. Hadi ben fıştım. Ama bunlar telden çok fena kaçaylar. Şimdi yiyeyim o suratını ben. Gel, gel, gel pamuk gel. Hani arkadaş?
Abi kızlarımızı çok zamandan beri göstermedik. Bu kızlarımız gel çek.
Bunlar seslerine bayılıyorum. Kuk kuk. Ali sen abine ben onu su koyayım bir getireyim.
Burayı da açacak.
He?
Açacak burayı.
Biraz daha soğuk.
Çalı yerine kapat. Ne oldunuz ne? Ne? Oy dur dur dur.
Arkadaşlar hayvanlarımız herhalde nazar aldı. E, bunların hepsi aynı makineden çıkım. E, o kahverengi olanları, yani o beyaz açık renkli kahverengi olanları, ama bu siyahlara çok acayip derecede vurmaya başladılar. Hayvanların gözlerine gözlerine vurdular ama Allah'a şükür olsun toparladık bunları. Ayrımlarını yaptık.
Hadi çekebilirsin. Al. Gelir.
Şimdi sularını Allah'ınız onlara bak. Isıracağım onların suratını zorlandı ya. Anne kapıyı kapatsana. Arkadaşlar diyeceğiniz ki o kazanı oraya niye koydunuz? Hem tavuklarımız su içiyor ama en büyük etkenimiz ördeğimiz. Onu da videoya ekleyeceğim. Geçen gün yıkanışını çektim orada. Çok güzel bir görüntü oldu. Onu da şimdi çekeceğim, şey yapacağım sizlere. E, videoyu hazırlarken onu da eklerim oraya. Annem diyor ki yumurtaları çaktırmadan çaldık oldu. Bunu gösteremeden çaldılar oradan. Da.
Ne? Tıbıdıklarım mı? Benim oğlanla yumurtaları ufakken tıbıdık derler. Yumurta diyemez. Anne tıbıdık var.
Çaktırmadan aldılar orada.
Ha bunlara da bak nasıl su içiyor hiç.
Netlemiyor.
Evet.
Biz işlerimizi yaptık. Şimdi ev işlerine bakalım. Yağmur yağmasa inşallah orada toprakta da işte yaparız ama bu yağmurda herhalde yapamayacağız. Şimdi evde. Yumurtaları aldık. Ee, sizlere şimdiden iyi seyirler. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar yorumlarınız için, bizi desteklediğiniz için. Çok güzel yorum. Ben akşam yani yazamadım. Babama gittim geldim geç. Sabah ama kalktım okudum. Allah razı olsun. Herkese iyi seyirler.